Seni bana aşık eden gözlerin şimdi kimler için bakar bilmem ki. Biri dereydi, birisi ırmak. Şimdi kimler için akar bilmem ki. Biri dereydi gül yar, birisi ırmak. Şimdi kimler için akar bilmem ki. Yeni buradan geçtin el kınalı. Giyimi kuşamı tam bizim oralı. Yürek vurgunuyum, sinem yaralı. Bağrıma taşları vurur dururum. Gönül vurgunuyum, sinem yaralı. Bağrıma taşları vurur dururum. Kızıl ton sevda nedir anladım. Aşık oldum diye eller kınardım. Yunusları Keremleri solladım. Şimdi Mecnun gibi gezer dururum. Yunusları Keremleri solladım. Şimdi